Ay maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar, ne güzel. Takım fiyatları ne kadar?
Abi 350 lira tanesi.
Tane 350. Tane 350. Ay maşallah.
Kilosu da yerinde.
Burada kazlar. Fiyatları ne kadar abi? Ne kadar fiyatları? 150. 150. Vallahi tavuk alacağınıza bunları alın arkadaşlar. 150 lira. Burada da civcivleri. Bu hafta pazar çok bereketli maşallah. Bunlar ne kadar tane?
75.
75. Ay maşallah. Oo, şuna bak. Eyvah eyvah, annesi kızıyor. Yaklaşma diyor. Maşallah. Tamam kızım. Bu sene her yer civciv. Ne kadar yarkalar?
50 lira.
50 lira.
Tavuklar ucuz indi. İndir şeye.
Vallahi baksana ya, tavuktan ucuz dediğin gibi.
Tavuklar ucuz indi.
Vallahi burası da çakıl arkadaşlar, etlik. Bunlar da tane 85 lira. Aynen. Fiyatları nasıl? Fiyatlar Tane 150.
Tane 150.
Vay vay vay. Ne kadar güzel. Kınalı keklik. Fiyatları ne kadar? Ne kadar fiyatları?
350 milyon.
350 milyon çifti. Yumurtalar da hazır. Burada Brahma var. Fiyatları ne kadar?
Abi tane 200, üçü 500.
Üçü 500. Maşallah.
Hayırlı işler. Ne kadar etlikler? 85. Kuzu gibi maşallah. Hepsi. Aman yarabbi şunlara bakın. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın.
Gözüm kaldı, ölüm yok.
Maşallah. Ne kadarmış fiyatları?
80 lira.
Cins olarak ne?
Yerli kaz.
Yerli kaz. Allah'ım çok güzeller. 80 lira tanesiymiş arkadaşlar. Burada yine mavi yumurtacılar var. 100 lira tane.
Çok şey, isteklerini falan hep kalıyorlar.
Bunların cinsi ne?
Aslında abi.
Astrolog. Ne kadarmış tavuklar?
100 lira abi. 120'den 100 liraya düşürdük abi.
Cinsi ne bunların?
Mavi yumurtacı abi.
Mavi yumurtacı.
Aynen.
Ay maşallah.
Tamam abi aşağısı.
Tamam. 100 lira tane abi.
Tokat tavukları 100 lira tane.
Bizim bölge biraz soğuk oluyor yukarıda. Fark etmez abi, şey değil mi?
Öbür tavuklar yaşamaz mı?
Arkadaşlar şöyle Hollanda lop tavşanları. Yazın geldiği belli, civcivler çıkmaya başlamış.
Abi 60 ama 50 lira abi, 50 lira.
Usta etlik mi bunlar?
Etlik abi.
Ne kadar fiyatı?
20 lira.
20 lira. Bu yarkalar?
İndi onda.
Ne kadar?
50 lira.
Bunlar da 50 lira.
İki dişi. Aynı aynı. Hepsi aynı. Bir kilo kaç
Kardeş olanlar kaç para?
350 lira abi.
Bu büyükler ne kadar? 450.
Uzun?
500.
Ya bunlar daha süt emer herhalde ya. Süt.
Ay maşallah.
Ey maşallah, ey maşallah.
Vallahi. Burada da ispenç güzelleri.
Bunlar ne? Bunlar da mı ki?
Fiyatları ne kadar?
130 abi tane.
Tane 130. Denizli mi bunlar? Ne ırkı? Brakel. Fiyatları nasıl abi? Takım 500. Brakel arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar kaz civciviymiş. Kaz civcivi değil mi? Öyle
Kaz abi. Onlar kaz.
Maşallah. Bu yukarıdakiler?
Onlar Bresya abi.
Nasıl?
Bresya cins tavuk.
Ha, tavuk.
Evet.
Fiyatları nasıl? Fiyatları?
Fiyatlar 35 lira abi. 30 deriz. 50 ile 55 diyoruz. 50'ye bırakırız. Civcivler var.
Küçükler?
4 lira. 3 tane 10 lira abi. Yumurta parasına.
Oo. Bedava arkadaşlar.
YouTube mu abi?
Arkadaşlar kesimlik tavuk isteyen buyursun.
Ha baba.
İstediğiniz kadar.
Horozu oraya attın da onu da gel.
Hayırlı seçim.
Ay maşallah, bereketli olsun.
Sağ ol abim. Allah razı olsun.
Şuraya bak. Koca çiftliği kaldırmışım ben.
Çiftlik bizde abi. Devamı çok.
Maşallah.
Devamı çok.
Maşallah sultan yarkaları. Çok güzel. Ne kadar abi?
35, 40, 50.
35, 40, burası 50 lira. Kaça satıldı? Kaça satıldı? İşte. Fiyatını bilmiyor musun? Fiyatını. 10 kilo falan çıksa. O maşallah iyi. Evet arkadaşlar, Bursa Tavuk Pazarı'ndan herkese selamlar. Videomuza başlamadan önce beğeni butonundan bir beğeni ve abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız abone olduğunuz zaman sayfamızda yeni yayınlanan bütün videolar size iletilecektir.
Şöyle gördüğünüz gibi yine kalabalığı Bursa Tavuk Pazarı'nın. Yine yok yok full kalabalık. Burada yine her yer darı. Toptancısı sanırım burası.
Bak.
Maşallah ne kadar abi?
Beni çekme.
Seni çekmiyorum.
5000.
5000 TL.
Selamünaleyküm.
Cinsi ne abi?
Patagonya konur.
Patagonya.
Ne kadar abi fiyatı? 5000.
Maşallah.
Konuşuyor mu abi? Konuşuyor.
Çok güzel arkadaşlar maşallah. Fiyatları nasıl?
120 lira.
Hay maşallah. Genç herhalde değil mi? Nasıl? Genç.
Genç kuşlar yavru da var, genç de var yani arasında.
Maşallah. Bunlar 120 TL. Hay maşallah. Maşallah yavru mu?
Abi yetişkin de var. 2 tane yavru var. 3 tane yavru var. Hatta diğerleri hepsi yetişkin abi.
Fiyatlar nasıl?
Abi şöyle bak bu takım. Bunu eşte bu kafeste eş onlar gibi ayağa atıyordu, yakaladım ayırdım. Satılmazsa ben alacağım, eve götüreceğim. 450 lira bu. Tane de 250 lira olur sana burada.
Yavrular da aynı mı?
Ha?
Yavrular da aynı fiyat mı?
Aynen aynen aynen.
250 TL.
Yani iki tane alırsan 450, yoksa diğerleri tek 200 lira, 250 lira abi.
Maşallah. Arkadaşlar çok güzel hayvanlar.
Buyur abi.
Şuraya bakın. 150 TL istiyorum.
He? Kestiler abi, kestiler. Oradan boş fotoğrafı çek. Abi arkadaşlara söylesinler. Burası olmaz, tamam abi. Kestiler abi.
Burada ateş bacayı sarmış. Yumurtlamak üzereler. Güzel bir çift muhabbet. Şurayı görüyorsunuz. Boydan boya. Aradığınız her çeşit ötücü kuş. Böyle çok değişik egzotik hayvanlar var.
Burada da envai çeşit malzeme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu pazara girerseniz boş çıkmazsınız. Aklınıza gelebilecek her şey var. Tezgah sağlam. Tezgah sağlam diyor.
Ne yapayım İbrahim abi ya? Ya tamam.
Mehmet, tepede beyaz dişi var mı?
O dişi. Bir dişi var, bir erkek var. Dişi.
Hazır. Hazır.
Sonra bu ne?
Laze.
Dişiymiş arkadaşlar. Arapça da öğrendik burada.
Son jumbo değil. Yok, jumbo bunlar orijinal. Bir de bunların şovları var. Bunlar şov olmuş olsa 1200. Denizler 350 ile 500 arası değişiyor.
Ne kadar abi? Ne kadar?
Abi 350 ile 500 arası.
350 TL 500 TL arası fiyatlar arkadaşlar.
Hacı, bitirirsen onlara yardım.
350 TL ve 500 TL arası. Burada da başka sultan takım.
15 olur. 15.
Hangisini alacağız? Oradan al bir paket, fark etmez.
Çok güzel arkadaşlar.
20, 35, 150 de
Tek. Tek. Nereye veririz? Sana 450 olur.
Siyah olan mı?
Aynen. Dişi. Ele de alışkın. Böyle de bulamazsın yani. Ele alışkın da vermezler o paraya.
450 TL.
Ben tek kaldı diye veriyorum. Anladın mı?
Kaçıracağım bunu be. Ne kadar fiyatı? 4000. Alışık arkadaşlar.
Konuşuyor alışkın. Aç kapıya, nefes kendine geliyor.
Bunlar da cennet. Kanaryalar yine envai çeşit.
Envai çeşit Japon balığı arkadaşlar. Bursa pazarında yok yok. Bu hafta gelmeyen üzülür. Burada da yuvasıyla yavrularıyla beraber bir çift sultan. Burada golden finchler. Maşallah. Hayvanlara.
900 liraya geldi.
Arkadaşlar sultanlar 900 liraymış takım. Burada da envai çeşit muhabbet kuşu. Renk renk desen desen.
Abi o parçalı var dükkan işte falan bak o falan 10 numara. Yani kuşlar ayrıldı.
Akvaryumlar var. Akvaryum malzemeleri.
Burada kırpmışlar bunu.
Cinsi ne bunun? Nereye?
Vallahi bilmiyoruz ki anlamıyorum.
Gel bakayım.
Kafeskenin Atalay bir salonu yok.
Arkadaşlar bu hafta yine egzotik kuş pazarı. Her çeşit hayvan mevcut. Çok güzel hayvanlar var. Gördüğünüz gibi her yer kalabalık. Envai çeşit hayvan var.
Öterken çeksen çok güzel ötüyor.
Değil mi? Maşallah. Fiyatı ne kadar? 300. Ne olarak geçiyor bu? Ne sülün? Altın, gümüş ne diyorlar? Sade sülün.
O kadarını bilmiyorum.
Ha. Şöyle arkadaşlar. Maşallah. Fiyatı nedir? 700 lira.
Canlı değil o ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazar yine full çakılı. 24 Nisan 2022 Bursa Kuş Pazarı.